Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte donut, donat, donut. Nasıl deniyor bilmiyorum. Donut, donut, donat, donat, donat deneyeceğiz. Şöyle çikolatasını aldım ben. Çünkü ben pek şey çilekli şeyleri sevmem. O yüzden çikolata aldım. Çikolatalı. Şöyle pakette donatlı. Bir dakika açayım. Açayım göstereceğim. Şöyle paketin arkasında yuvarlak yuvarlak şeyler var. Görüyor musunuz? Ve şurayı yırtacağım. Çünkü rahat yiyemem. Çünkü pakette yiyeceğim. Pakette yemezsem elim batacak. Hı. Şimdi deniyorum. Önü böyle. Şöyle göstereyim. Şöyle. Arkası da böyle ekmek gibi. Aynı ekmek gibi arkası. Çok güzel. İçi de şöyle beyaz. Mük. Mük ya, çok güzel mük her şey. Dünyadaki en güzel donat. Hatta. Çok komik gözüküyorum. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel arkadaşlar. Ben çok beğendim. Siz de alabilirsiniz. Siz de alabilirsiniz. Yani tercih ediyorum. Yani çok güzel. Ay tam düştü. Mük, ben çok beğendim. Kanal eğer beğendiyseniz videomu kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Çok seviyorum. Muah, canlar benim. Oh. Hadi bay bay. Kendinize iyi bakın.